Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yarışçı arazi oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi de bunu yarışçı hepimize oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi de düş oyun. Yarışçı arazide hepsini oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi de oyunu yüklenecek. Evet. Şimdi yüklenecek, yüklenecek. Unity yüklenecek. Evet. Evet. Evet, evet. Yüklenecek. İşte oyunumuz açıldı. Evet. Evet, şimdi de ismimizi yazalım. Düş oyun ve bu da düş oyun. Ne kadar? Yeni oyun. Arkadaşlar şimdi boğayla oynuyor. Örümcekle oyunu oynuyoruz. Şimdi de yükleniyor arkadaşlar. Şimdi de tehlikeli madde taşınabilir mecburi yön. At arabası giremez. Mecburi atı yolu. Doğru cevap kaygan yol. Kasesli yol. Doğru cevap. Hadi 3, 2, 1 başla. Hadi hadi hadi. Şimdi de örümcek arabalı sürüyor. İşte bundan evet bilgiye bunu şurada geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi de bundan yarışçılar aşağıdaki beni yapıyor. Evet evet. Şimdi de paranı toplayalım. Şimdi de sağa çeviriyoruz. Evet. Şundan paralı alıyoruz. İşaret alıyoruz. Evet evet evet. Şunda oyunu yapıyor. Evet evet evet. Şimdi de alıyoruz sualı. Evet. Cesaret bilgi şuradan geçiyoruz. Evet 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 evet. Evet. Şundan evet. Evet. Şundan evet evet evet. Şimdi de onu sağa geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi de arabanı sürecek. Evet evet. Şimdi de yukarı çıkıyoruz. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Şimdi de bitişe geçiyoruz arkadaşlar. Ambulansı yol vermelidir. Doğru cevap son derece kaldı. Şimdi de kaydete basıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzda görüşmek üzere.